Daha fazla müşteri mi istiyorsunuz? Daha yüksek satış mı dileğiniz? O halde aradığınız çözümü buldunuz. Milyonlarca sadık müşteriniz işletmenizi merakla bekliyor. myWorld ile dünya çapında lider Benefit programın bir parçası olarak uluslararası müşteri havuzumuza katılın. ellinin üzerinde ülkede varız ve günlük olarak milyonlarca memnun müşteri fırsatlarımızdan faydalanıyor. Yani güçlü bir topluluğuz. Yüzlerce küçük ve orta ölçekli işletmeler ve de büyük holdingler bu benzersiz potansiyeli tanımış ve avantajlarımızı müşterileriyle paylaşmaya karar vermiştir. Dünya çapında pazarlama faaliyetlerimiz ve güçlü white label ortaklarımız sayesinde günde binlerce müşteri Benefit programımız lehine karar vermektedir. Ama biz daha fazlasını yapıyoruz. Elbette ki tüm çağdaş marketing kanallarını işinizi geliştirmek için kullanıyoruz. Asıl satış gücümüz ise Lyconet Marketing Agency ile olan ortaklığımızdan gelmektedir. Bunun beş yüz bin etkili kısmı yalnızca myWorld Benefit programla bunların ortaklık tanıtımına odaklanmaktadır. Peki müşterilerimiz bu Benefit programa neden hayranlık duyuyor ve neden siz de yakında bizim bir işletmemiz olmalısınız? myWorld'la alışverişinizde sağladığınız benzersiz avantajlar, cashback ve shopping points. İster çevrim içi alışveriş yap, ister arabana benzin al, köşedeki bir restoranda bir öğle yemeği ye ya da bir sonraki gezi rezervasyonu yap, paran karşılığında daha fazla para kazanırsın. Ancak gerçek hazine seni myWorld Benefit Lounge'la bekliyor ve senin Shopping Points bunun anahtarıdır. Diğer puan programlarındaysa haklı bir indirim alabilmek için binlerce puan toplamak zorunda kalırsın. myWorld'de bu farklıdır. Benefit Lounge'da her bireysel Shopping Point'le çok para biriktirirsiniz. Ve ne kadar çok Shopping Points topladıysan o kadar çok para biriktirirken. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Sizin için adil bir iş modeli ve bir kazan kazan anlamına gelmektedir. Müşterilerimiz işletmelerinde ek kazançlar elde etmekte ve ancak sonrasında müşterilere avantaj sağladığımız düşük miktarlarda myWorld'e ödeme yapmaktadırlar. myWorld ortağı olmak çok kolay. Kaydınıza göre platformlarımız ve tüm app'lerde listelenmiş ve tam kapsamlı olarak pazarlama faaliyetlerimize dahil edilmiş olursunuz. İşinize daha bir canlılık mı vermek istiyorsunuz? Bu sadece birkaç saniyenizi alır. Benefit Lounge'da bir deal oluşturun ve bu sayede işiniz için daha fazla müşteri kazanın. Daha fazla devamlı müşteriniz olsun mu istiyorsunuz? Premium Partner olarak size özel müşteri bağlama programını yürütüyoruz. Bu sayede müşterilerinize dünya çapında myWorld avantajlarını kullanma şansı veriyor ve aynı zamanda pazarlama giderlerinizi iyileştiriyoruz. Ayrıca müşterilerinizin diğer myWorld ortaklarıyla faaliyete geçirdiği her bir satışta küçük bir bonus yüzdeliği kazanıyorsunuz. Peki daha neyi bekliyorsunuz? myWorld başarı hikayesinin bir parçası ve hemen üyesi olun. Milyonlarca müşterimiz hazır. Siz de hazır mısınız?